Selamun aleyküm kıymetli kardeşim. Bu video karşına tesadüfen çıkmadı. Rabbim dilerse küçük bir vesileyle bile kuluna mesaj ulaştırır. Belki kalbin daraldı. Belki bir işaret bekliyordun. İşte o işaret tam da şimdi karşında. Allah'ın yakınlığı. Rabbimiz buyuruyor: Ben kuluma şah damarından daha yakınım. Kaf suresi 16. ayet. Düşünsene, bir insan sana en yakın olduğunda bile Allah ondan daha yakın. Sen yalnız olduğunu düşündüğünde bile o yanındaydı. Tesadüf yok. İlahi plan var. Kur'an'da geçiyor. Onun ilmi olmadan bir yaprak bile düşmez. En'am suresi 59. ayet. Eğer bir yaprak bile Allah'ın izni olmadan düşmüyorsa bu videoyu izlemen de onun planı. Allah sana mesaj vermek istedi. Kalbe huzur veren zikirler. Peygamberimizin tavsiye ettiği zikirlerden bazıları: La ilahe illallah, Hasbiyallahu la ilahe illahu, Estağfirullah, Allahümme salli ala Muhammed. Bu zikirler kalbi daralmış bir kul için şifa gibidir. Yani kıymetli dostlarım, bu zikirleri yaparak Allahü Teala'ya yakınlaşmış olursunuz. Allahü Teala sizin kendisine yakınlaşmasını istediği için bu videoyu karşınıza çıkardı. Bu zikirler sayesinde de Allahü Teala'ya yakınlaşacaksınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim sıkıntılı bir işinde bu zikri söylerse Allah ona genişlik verir. Allahümme salli ala Muhammed. Estağfirullah. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. La ilahe illallah gibi zikirleri çekebilirsiniz kıymetli dostlarım. Bölüm 4. Sabır ve tevekkül. Belki sabredemediğin anlar oldu. Belki Rabbine neden ben dediğin anlar oldu ve sordun. Ama bil ki sabır müminin en büyük gücüdür. Kur'an'da şöyle geçiyor: Sabredenlerle beraberim. Bakara suresi 153. ayet. Kardeşim düşün, Rabbim seninle beraber olduğunu söylüyor. Bu ne büyük bir müjde değil mi? Tevekkül et. Çünkü tevekkül eden kişi bilir ki Allah en doğru planı yapandır. Belki şu an anlamıyorsun yaşadıklarını ama gün gelecek, iyi ki böyle olmuş diyeceksin. Dua ile kalbin ferahlaması. Şimdi senden bir ricam olacak. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al.
Ve kalbinden şu duayı geçir. Allah'ım, yorgun kalbime huzur ver. Üzgün ruhuma sabır ver. Sana sığındım. Beni yalnız bırakma. Beni affet. Bana yol göster. Senin merhametine muhtacım ya Rabbi. Unutma. Dua etmek sadece dille olacak bir şey değildir. Bazen gözyaşların, bazen sessizce düşündüklerin de duadır. Allah kulunun kalbinden geçen her şeyi işitir. Umut mesajı. Kardeşim, ne kadar karanlıkta olduğunu düşünürsen düşün, güneş yeniden doğacaktır. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah suresi 6. ayet. Her zorluktan sonra kolaylık geleceğine dair Allah'tan daha güzel bir söz olabilir mi? Bu ayet senin kalbine umut olsun. Sıkıntıların bitmeyecek gibi görünse bile Rabbim senin için bir çıkış yolu hazırlıyor ve hazırladı da. Kıymetli dostum, sana şöyle diyebilirim. Kalbin huzuru Allah'tadır. İnsan ne kadar dünyaya yönelirse yönelsin, kalbi bir türlü doymuyor. Çünkü gerçek huzur Allah'ın zikrinde. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi 28. ayet. Kıymetli dostum, Allah'a güven ve umutla yürü. Kardeşim, hayat bazen çok ağır gelir. İnsan kaldıramaz gibi olur. Ama unutma, Allah hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor kıymetli dostum. Allah hiçbir kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Bakara suresi 286. ayet. Senin yaşadığın her şey aslında dayanabileceğin bir sınavdır. Belki sana zor geliyor. Belki çıkış göremiyorsun. Ama Rabbin senin bilmediğini biliyor. O yüzden sana düşen şey güvenmek ve bu yolda yürümektir. Her yeni gün bir fırsattır. Her nefes tövbe etmek ve yeniden başlamak için bir şanstır. Bugün bu videoya denk gelmen de bir tesadüf değil. Belki de senin için bir başlangıçtır.
Kalbini Allah'a bağla. Umutla yürü. Çünkü Rabbim buyuruyor ki kim Allah Teala'ya, yani Allah'a tevekkül ederse ona yeter. Talak suresi 3. ayet. Kardeşim, unutma, sen yalnız değilsin. Sen sahipsiz değilsin. Rabbin seni koruyor. Seni yönlendiriyor. Ve bu sözler sana ulaştıysa bil ki yolun açılacak inşallah. Kıymetli dostum, kardeşim, bazen dertler gözümüzü öyle kapatır ki elimizdeki nimetleri göremeyiz. Ama şükür eden insanın kalbi ferahlar. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki şükür ederseniz size nimetimi arttırırım. İbrahim suresi 7. ayette böyle geçmektedir kıymetli dostlarım. Düşünsene, sağlığın, nefesin, iman etmen, sevdiklerin, bunların hepsi Allah'ın sana verdiği birer armağan, birer hediyedir kıymetli dostum. Belki istediğin şeyler olmadı ama elindekiler sana yetiyor. Şükret ki Allah sana daha güzellerini versin. Hayat bir yolculuktur kardeşim. Doğumla başlayan, ölümle devam eden ve ahirette sonsuzluğa açılan bir yolculuktur. Biz bu dünyada misafiriz. Asıl yurdumuz ahirettir. O yüzden dünya imtihanlarını çok büyütme gözünde. Çünkü Rabbim seni daha güzel bir hayata hazırlıyor. Unutma, Allah seni görüyor. Duaların cevapsız değil. Kalbinin huzuru sadece ondadır. Şimdi gözlerini kapat ve kalbinden şu cümleyi geçirmeni istiyorum kıymetli dostum. Rabbim, sana teslim oldum. Sen bana yetersin. Ve bil ki kardeşim, bu video sana tesadüfen gelmedi. Rabbim bu mesajı sana özellikle ulaştırmak istedi.